Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pes 2021 mobile maç yapacağız. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Kadromuz bu şekilde. Rakip kadrosuna da bakalım. Lukaku, gerçekten de güzel bir kadrosu var. Ronaldinho, David Beckham. Güzel bir kadrosu var. Arkadaşlar, ben yeneceğimizi düşünüyorum. Böyle. Arkadaşlar, şimdi lafı uzatmadan ilk yarıya. Ve arkadaşlar, ilk yarımız başladı. Rakibe de başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir maç olur. Bol gollü maçlar olur. Ronaldo olmadı. Ronaldo'dan Mbappe'ye doğru. Mbappe alamadı topu. Chase alamadı. Kevin De Bruyne. Ronaldo. Verdi Lukaku'ya. Kevin De Bruyne, De Ligt aldı. Şimdi Mbappe. Ronaldo'ya doğru güzel kaçtı. Ronaldo ve birinci gol. Güzel verkaçlarla gol attık. Arkadaşlar, dün çok üzüldük. 2-0 yenildik. Türkiye Galler maçı. Keşke yenseydik. Koulibaly, Messi, Dest, Johan Cruyff. Şimdi Ronaldo'ya doğru. Şimdi Ronaldo orta mı açacak? Ronaldo açamadı ortasını. Kevin De Bruyne. Verdi David Beckham. Messi, kaleci Curtis. Courtois. Şimdi Mbappe'den pas geçmedi. Şimdi yukarı doğru kaldırdı. Ronaldo. Ronaldo vuracak mı? Vuramadı. Araya girdik. Şimdi Chiesa. Mbappe kaçtım dedi ama yetişemedi topa. Oliver Kahn. Dest. Messi. David Beckham. Ronaldo'ya doğru güzel bir pas. Orada bir hata geldi. Lukaku affetmedi. Arkadaşlar, orada bir hata oldu. Lukaku da affetmedi. Golde bir izleyelim. Ama geçti karşı rakip. Şimdi Mbappe'nin vuruşuyla başladı. Pirlo, Iniesta. Şimdi Messi. Messi'den Ronaldo'ya. Yukarı kaçtı Davis'e. Mbappe bir ara pası geçmedi.
Şimdi Kevin De Bruyne. Arkasında Iniesta koşuyor. Şimdi Lukaku'ya doğru. Lukaku güzel geçti. Lukaku, Ronaldo, Van Dijk araya girdi. Araya çok güzel girdik. Şimdi Ronaldo. Ronaldo tekrar aldı. Chiesa'dan. Şimdi verdik Ronaldo'ya. Ronaldo. Çekemedi topu. Koulibaly. Koulibaly gerçekten de güzel bir stoper. Ronaldo'dan Mbappe'ye doğru. Mbappe'den Chiesa. Chiesa'dan Mbappe. Ama geçmedi top. Şimdi Chiesa'dan Ronaldo. Mbappe'ye doğru. Mbappe vuramadı. Şimdi Ronaldo az farkla kaçtı. Az farkla dışarıda. Şimdi Oliver Kahn dikti ileri. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Şimdi tekrar olmadı. Kevin De Bruyne. David Beckham'a doğru. Beckham. Beckham Ronaldo'yu gördü. Ronaldo izin vermedik. Orada bir yeniden bir hata geldi. David Beckham. Ronaldo orta açacak. Kalecimiz aldı. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıda görüşürüz. Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar rakibimizin vuruşuyla. Messi'ye doğru Ronaldo aldı. Messi tekrar aldı. Johan Cruyff. Hızlı çıktı rakip. Delay çok hızlı çıktı ama offside. Arkadaşlar ilk yarı 1-1 bitmişti. Şimdi diktik. Pirlo'ya doğru. Oradan Iniesta. Iniesta'dan Messi'ye doğru. Messi'den Ronaldo'ya geçmedi. Kötü bir pas. Şimdi Davis alamadı. Rakip güzel geldi. Messi. Şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo çekti. Güzel bir çalım. Ronaldo Messi'ye doğru. Messi Mbappe'ye doğru. Mbappe. Chiesa ve gol. Yukarıda boşluğu gördüm ve gol attım arkadaşlar. Mbappe ile vursam belki kaleci tutabilirdi. O yüzden garanti olsun diye Chiesa'ya verdim. O da affetmedi.
Şimdi David Beckham. Cristiano Ronaldo. Davies. Davies'ten uzun bir pas. Van Dijk araya girdi. Messi'den bir pas olmadı. Oldu. Van Dijk, Pirlo. Pirlo'dan Mbappe. Mbappe'den Chiesa geçmedi. Chiesa alamadı. De Ligt alacak mı? Aldı. Şimdi Pirlo. Messi, Ronaldo. Chiesa, Mbappe doğru. Mbappe. Mbappe. Az farkla kaçtı. Güzel bir maç oluyor. Rakip de iyi oynuyor, biz de. Şimdi Johan Cruyff. Şimdi Mbappe doğru Ronaldo. Ronaldo'dan ara pası, bir çalım. Şimdi Chiesa. Chiesa. Oliver Kahn. Tekrar Chiesa, yeniden Oliver Kahn. Arkadaşlar, top bana gelmeyecek zannettim. Ara pasına bastım. Şimdi Alexander'dan bir orta Chiesa'ya doğru. Chiesa vuramadı. Şimdi Ronaldo. Defans. Şimdi Johan Cruyff. Lukaku kaçıyor. Ve gol geliyor arkadaşlar. Uzun bir depar attı. Gol izleyelim. Ben yukarıya verir diye düşündüm ama kendisi gol attı. 2-2 oldu. Güzel bir maç geçiyor. Iniesta pasını veremedi. Şimdi verdi. Dalay'dan Iniesta. Iniesta'dan Alexander Arnold. Chiesa'dan Ronaldo'ya kötü bir pas. Van Dijk aldı. Şimdi uzun bir pas. Chiesa'ya geçmedi. Ronaldo'dan Lukaku. Van Dijk çok güzel ayak koydu. Şimdi bir kontra atak olabilir. Oyun kastı arkadaşlar. Şimdi Iniesta'dan Messi. Messi'den şimdi verdi Messi. Tekrar Messi'ye doğru. Messi kötü bir vuruş. Sanırım adamına çarptı. Ve maç bitiyor arkadaşlar. 2-2 güzel bir maç oldu. Rakip arkadaş da güzel oynadı. Ben videoyu çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.